Ya ben ellemiyorum, tamam sen kendin otur.
Dumandan görünüyor mu ya kardeş?
Abi ben şundan bir büyük rakı istiyorum. He?
Aklı fikri şeyde ya.
Vallahi büyük rakıya, büyük rakıya gücüm yetmez ama.
Ya ne olacak karı ya?
Küçüğüne yetebilir belki de.
Küçüğüne yetebilir.
Ama bu tepside de var, şeyde de var.
Abi ona ben benim rakıya gücüm yetmez.
He dedem.
Sen nereye mi diyor? <laughs>
He. Hüseyin dede.
Metin abla.
Nilüfer'ciğim burası iyi değilmiş ama babaannen oraya git. Tıkanacaksın kızım gel. Gel buraya kaç.
Gel, gel buraya gel, gel.
Geç Ayhan dedenin oradan. Arkasından geç.
Yavaş kızım. Aman.
Bu tarafa geliyor duman.
Aman kızım.
Ayhan, Hanife tutuver onu aman.
Şey, aman böyle gel, böyle gel.
Aman. Aman karı, aman karı, aman karı.
Kızım bu tarafa, bu tarafa gel. Aman.
Mangala.
Valla içeri kırmızı mı kara mı bilmiyorum.
Ya sen karıştırmasana.
Neyse ne girsin.
Ben pişiriyorum.
Gel kızım aman.
Pişmemişse gene pişirir.
Yanacaksın kızım yanarsın. Çok sıcak orası yanarsın. Ay ne yaparız sonra?
Ne kızım bu?
Ay dur aman.
Köfte.
Dur şuna da dur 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 kızım.
Neymiş? Dedesi.
Dur. Akşam akşam bir şey yapmayalım da ama.